Merhaba, ben Handem. Tavsiye Evi'nde yeniden beraberiz. 24 Kasım Öğretmenler Günü için küçük hediyeler hazırlıyoruz. Evinizde kolayca bulabileceğiniz malzemelerle hazırlayacağınız bu hediyeyi öğretmeniniz çok beğenecektir. Bu proje için evimizde var olan bir kavanozu değerlendirelim. İçine mum ve kibrit koyalım. Üzerine de hazırlayacağımız bir etiket ile öğretmenimize güzel bir hediye olmuş olur. Malzemelerimiz evinizde bulunan, hazırda olan herhangi bir kavanoz, kağıt bant veya kumaş bantlar desenli, bir kutu kibrit. Ayrıca kavanozunuzun üstüne yapıştırabileceğiniz sticker'ı kutukutuparti.com veya tavsiyeevi.com'dan indirebilirsiniz. Bugün bardak şeklindeki kavanozu kullanmaya karar verdim. Bunun için küçük mumlarımı bu dekoratif bantlarla süsleyeceğim. Mumun çevresinin ölçüsünü aldım. Piyasada bulabileceğiniz birçok dekoratif bant bu mumları çevreleyecek ene sahiptir. Siz arzu ettiğiniz renk kombinasyonunda çalışabilirsiniz ama ben sarı siyah desenleriyle çalışmayı tercih edeceğim bugün bu kavanozum için. Üstüne yeşil kara tahta resmiyle tam bir okul havası esecek. Daha sonra kibrit kutusu da hediyemizin içinde uyum sağlasın diye bu bantlarla kaplanacak. Bir tane daha sarı.
Yapıştıracağınız etiketi kullanacağınız objenin üzerine doğru ortalamanız hediyenize değer katacaktır. Bunun için biraz dikkatli bir gözle çalışmanızı tavsiye ederim. Hediyemiz tamamlandı. Burada gördüğünüz sizin için daha önce yaptığım örneklerden fikir ya da ilham alabilirsiniz. 24 Kasım Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.